Selamünaleyküm arkadaşlar. 15 Ekim saat 12 arkadaşlar, önüne geldik. Ay şu mübareklere bak ya. Ay mübareklere bak. Ulan sizin için çocuklar, sizin için bize neler dediler neler ya. Mahvettiler bizi ya. Abi ezdiler ya vallahi. Yok batakta ne işi var? Yok ördekte kafayı yemiş. Sevdiğimiz abilerimiz, dostlarımız dedi, sen dedi ördek doktorusun dedi ya. Ördeğe fısıldayan adam dediler. Neler dediler neler sizin için. Ama biz ne dedik? Bir gün gelecek. O gün bugün işte. <laughs> Ne diyor Orhan Baba? Ruhum aşk elinden imdat dese de, kör şeytan resmini yırt at dese de, eh seni be. Şunlara bak ya, vay ya, vay ya. Ya ben sizi ne yapayım ya? Eh sen de verme oradan gazı, verme oradan sesi. Yoksa tel örgüyü yırtacaklar. <laughs> Eh seni be. Ay mübareklere bak. Maşallah maşallah. Ulan var ya, şöyle güzel bir kamera olsa. Lüks bir telefon olsa. Şunlara bir resimleyeceksin, bir videoya alacaksın. Ananı avradını var ya. Yok böyle bir şey baba ya. Şu kafaya bak nasıl kabartıyor ya. Ay maşallah, ay maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Emek başka bir şey arkadaşlar. Biz de bizim de yapımız, bizim de keyfimiz böyle işte arkadaşlar. Biz de hayattan böyle zevk alıyoruz, keyif alıyoruz. İlk önce emek harcıyoruz, ondan sonra oturuyoruz, yakıyoruz bir sigara, izliyoruz. Öyle bedavadan. Nerede? Millet diyor ne böyle uğraşıyorsun? Abi bu iş parayla satın alınabilecek bir şey olsa zaten uğraşmaya gerek yok. Bu iş parayla yok yani. Parayla olmuyor. Emek harcaman gerekiyor. Şunlara bak ya. Doyamıyor insan bakmaya. Maşallah maşallah. Burada bir tane zırta yok arkadaşlar. Hepsi ayıklandı tek tek. Neler uğraşıldı gece gündüz. Ay benim babama bak be. Hani bir zamanlar geçen sene çekmiştik ya damızlıkları. Aynı annesi, babası, dedesi, nenesi, teyzesi, halası, amcaları gibi olmuşlar. Ay maşallah maşallah.
Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Uğraşan, terleyen herkese nasip. Şu çekiç kafaların hangi ırktan geldiğine çok merak ediyorum. Sabırsızlanıyorum. Şimdi arkadaşlar onlara bakacağız. Onlara bakacak abi be ya. Allah Allah. İzin var mı? Müsaade var mı çocuklar? He? İzin var mı? Müsaade var mı abiye? Abi çok heyecanlı bugün. Evet, şablonlarımız hazır. İşaretler, nişanlar hazır. Maşallah maşallah.